Bakın büyümüş de duvarlara çıkıyor artık. Kardeşleri burada. Anne kedi burada. Bunlar bahçe kapısına zincir vurulan kediler arkadaşlar. Gel, gel, gel. Gel seni görsünler gel. Anne kedi kızıyor bana. Al. Al kızım al. Al bu senin bebeğin al. Hadi sen de annene git. Git annene koş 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 koş. Yemeği içeriye alalım. Diğer yavru kediler gelmedi. Anne kedi erkek kediye kızıyor. Gel.
Anne kedi <laughs> erkek kedinin uzaklaşmasını istiyor şu an. Erkek kediyi tehlike olarak görüyor. Kızım. Kocan o senin kocan. Ondan korkma kızım, bir şey yapmaz o. Belki de babalarıdır arkadaşlar. Rengine aldanmayın. Siyah olması önemli değil.